Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Gökçen ile renkleri öğreniyoruz. Değil mi Gökçen? Evet, kafa salladı, siz duymadınız. Gökçen, bu yeşil renk.
Yeşil.
Bir daha söyle.
Yeşil.
Tamam, gel yanıma. Bu ne renk?
Pembe.
Bir daha söyle.
Pembe.
Bu?
Mavi.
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 Mavi dedi arkadaşlar. Bu ne renk?
Turuncu.
Evet, turuncu dedi. Bu ne renk? Bu ne renk?
Mavi.
Hayır, bu yeşil.
Yeşil.
Ama olsun. Renkleri daha bilmiyorsun. Ben öğretiyorum. Böyle aksaklıklar olur. Bu sarı.
Sarı.
Bu mor.
Mor.
Arkadaşlar bu arada o diyor, siz duyamıyor olabilirsiniz. Bu kırmızı.
Kırmızı.
Evet, şimdi de kırmızı diye. Şimdi soldan sağa doğru. Bu kırmızı.
Kırmızı.
Bu mor. Bu sarı.
Sarı.
Bu yeşil.
Yeşil.
Bu turuncu.
Turuncu.
Bu mavi.
Mavi.
Bu pembe.
Pembe.
Evet. Bu yeşil.
Yeşil.
Şimdi İngilizce'de renkleri öğreniyoruz. Bu green.
Green.
Bu pink.
Pembe.
Evet, pink. Bu ne renkti? Blue.
Blue.
Bu orange. Arkadaşlar bu arada İngilizce'de orange diye bir meyve de var.
Orange.
Sadece İngilizce'de orange turuncu anlamına gelmiyor. Bir tane de meyve var.
Orange demek orange.
Hayır, bir tane de meyve var. Ama aferin, Gökçen de doğru dedi. Dedi ki turuncu demek, ay pardon, yani orange demek turuncu demektir. Evet, bu da doğru ama bir tane de meyvesi var bunun. Adını yorumlarda bekliyorum. Yazabilirsiniz. O da turuncu bir meyve.
Korkudan olabilir.
Bu ne renkti? Green.
Green.
Bu yellow.
Yellow.
Bu purple.
Purple.
Bu red.
Yes.
Arkadaşlar bu arada size kardeşimin dediğim gibi sesi gelmiyorsa özür dilerim. Oysa ki o söylüyor. Şimdi dediğim gibi soldan sağa doğru. Bu red.
Red.
Bu ne renkti?
Mor.
Purple.
Purple. Ama dün tatlı teyzem vardı. Bak Şundan yani tavşancık var bir de.
Evet, tavşan. Göster bakalım tavşanını. Beyaz bir tavşan var. İngilizce'de beyazın Türkçesi de, yani İngilizce'de beyaza ne deniyor? White deniyor.
Evet ama tavşan demek tavşan da tavşan diyor.
Evet, dediğim gibi purple, yellow. Söyle purple, purple, yellow, yellow de
Yellow, purple, yellow, yellow, green,
green, orange,
orange, blue,
blue, pink, pink, evet, green.
pink, green.
Arkadaşlar, bizimle renkleri öğrendiğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bir tane meyve sormuştum hatırlarsanız. O meyvenin cevabı portakaldı.
Evet, pembe güzel dedim bile.
Evet, Gökçen demişti. Ve buradan eğer yorumlara portakal yazdıysanız doğru buldunuz. Yani doğru bildiniz. Çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için ve devamını istiyorsanız like atmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ama annem o. Ama annem o.